Şöyle yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize bugün sizlerle saklambaç oynuyoruz.
Bugün sizlerle birlikte oynayacağız. Hadi bakalım. Arda abi şimdi sayacak.
Hadi ben ebeyim arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım. Çünkü şu an Arda abi sayıyor. Nereye saklanabilirim? Şimdi kolay bir yere saklanmak istemiyorum. Şimdi bu dördüncü kez buraya saklanışım olacak arkadaşlar. Çok karanlık. Çok karanlık. Ne yapacağım? Ay karanlık.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar çok karanlık. Gözükmüyor. Çok karanlık. Arkadaşlar çok karanlık. Hayır girmem bana. Çabuk benim. Bittim ben. Bittim ben arkadaşlar, bittim. Dikkatli olmam lazım.
Leblebi.
Sobe! Arkadaşlar galiba ben sobeledim.
Aynı anda bence arkadaşlar.
Ben sobeledim. Hadi bir daha oynayalım. Hadi. Arda abi, hadi abi, hadi say.
Bastık çıkardım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar Arda abi sayacak, hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Şu an sana bağlı değil. Haydi Arda abi say.
Ben sayacağım.
Hadi say. Şimdi
Merhaba arkadaşlar.
Yine ebe oldum arkadaşlar işte görüyorsun.
hadi bakalım. Hadi Arda abi say. Şimdi bu sefer çok değişik bir yere saklan.
1, 2, 4, 5.
Arkadaşlar burada gözüküyor. Gözüküyor, tamam. Başka bir yere saklansam daha iyi mi? Çok iyi olacak. Hadi arkadaşlar gelin. Çok iyi. Onlar da futbol oynuyor. Çok iyi saklanmam lazım. Hadi bakalım. Hadi. Son sobe. Aman. Sanırım Arda abinin sesi. Çok dikkatli ol. Buradan böyle saklanırsak çok iyi olur. Gözüküyor musunuz? Gözüküyorsunuz, tamam. Şimdi Arda abiden gizli saklanıp çıkarsam çok mutlu olurum. Çok mutlu, çok mutlu olurum. Sobe! Sobe! Evet arkadaşlar yine Arda abi sobeledim. Çok iyi oldu. Sobe! Arkadaşlar Arda abi yine sobeledim. Çok iyi oldu.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Sobe! Sobe!
Ya arkadaşlar.
Sobe! Sobe! Arkadaşlar nedir?
Arkadaşlar.
Sabelendi.
Yine arkadaşlar
Ben de çıkmak istiyorum.
Arda abi yine sobeledik.
Senin için daha erken canım, erken.
Hadi bakalım şimdi Arda abi saysın.
Erken.
Arda abi! Arda abi!
Efendim.
Arkadaşlar şimdi onunla oyalanıyor. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Nereye saklanabilirim? Burada artık Uğur mu var? Buradan şöyle gözüküyor mu arkadaşlar? Çok sessiz olmamız lazım. Şimdi buradan böyle geçerken beni görebilir. Geç, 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 geç. Ya çıksana be. Üf, hadi çık. Evet arkadaşlar şimdi Arda abi saymayı bitirdi galiba. Ne yapacağız bilmiyorum. Oradan öyle gelirse ben bitiririm. Burada şöyle ışıklık yerde durmam da lazım.
Ayağım
Dur arkadaşlar durun. Durun, nerede? Nerede? Gözükmemem lazım. Gözükmemem lazım. Onun gitmesi lazım.
Yine de sabırladı beni. Defne gör.
Sobe! Arkadaşlar yine Arda abiyi sobeledim.
Ah, ayağım takıldı ya.
Kazandık. Arkadaşlar videonun sonu. Sonu şimdi.
Bir tur daha arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Arkadaşlar bir tur daha oynayalım. Son tur olsun.
Görüşürüz. İzle mi ben?
Durdurdum. Son bir tur daha oynayalım, sonra zombi oynayalım.
Tamam ama bu videosu olacak.
Bir tur çünkü ben ebelendim.
Devam ediyoruz. Evet.
Evet, son tur arkadaşlar.
Son tur arkadaşlar. Az önce yanlış çekmişim.
Hadi bir kere daha söyleyeceğim, bu sefer sobeleyeceğim.
Hadi bakalım başlayalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar şimdi Arda abime yakın bir yer bulmam lazım. Hadi gelin. Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben saklandım. Umarım beni görmez. Görmez ama yoksa görerse bitiririm ben. Şimdi şöyle bakıyorum. Yani böyle iyi gibi gözüküyor. Oraya saklansam daha iyi olur. Şu anlık. Evet Arda abi şu an saymayı bitirdi. Oradan giderse çok mutlu olacağım. Hadi bakalım. Hadi uzaklaşıyor. Uzaklaşıyor. Tamam. Gitmedi. Gitmedi. Geliyor. Geliyor galiba. Geliyor mu? Arkadaşlar çok gizli olmalı. Saklan saklan saklan. Arkadaşlar saklan. Saklan arkadaşlar. Şu an çok ciddi. Şu an beni sobeleyebilir orada çünkü. Şu an gidiyor gibi. Gidiyor şu an, ben koşsam onun hızı yani beni geçer. İyice oraya gitmesi lazım ve tamam oldu. Hadi arkadaşlar koşun. Sobe! Sobe! Arkadaşlar yine sobeledim. Like atmayı unutmayın.
Daha diğerlerini bulmadım, bir dakika.
Ha tamam, daha diğerlerini bulmadık. Hadi gelin. Hadi.
Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Deniz kaldı.
Deniz kaldı tek. Deniz kim?
Deniz'i bulmam gerekiyor arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Gerçekten değil mi?
Ne oldu?
İstiyorum o yabancı.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şu an Deniz'i bulmamız lazım.
Deniz gördüm.
Kameralar hepsi almayın.
Sabe.
Aa, su molası.
Şimdi like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Tamam.
Bay bay.
<laughs> Bay bay. Tamam kapat. Bay bay.
Ne?